Mustafa selam. Biz seninle zaten önceden tanışıyoruz. Ortakta Axelrod kullanıcı adıyla uzun zamandır işlem yapıyorsun. Dilersen önce bir seni tanıyalım.
Selam Bora, evet yaklaşık altı aya geçtik sanırım biz seninle tanışalı. Ortakta işlem yapmaya başlayalı yaklaşık bir sene oldu. Onun öncesinde de benim trade geçmişim iki bin on yedilere gidiyor kriptoda. Onun öncesinde Borsa İstanbul ve fon yatırımlarım vardı. Yayında da bahsetmiştik podcast'te.
Mustafa, dilersen önce ekonomik göstergelerle başlayalım. Makroyu nasıl yorumluyorsun?
Abi makroda şu anda her şeyin arttığı aslında bir senaryoya girdik. Yani aslında biz baktığımızda mesela D X Y de artıyor seçimden sonra. Yani doların bir dominasyonunun arttığını gözlemliyoruz. Ama tahvil faizleri de artıyor on yıllıklara baktığımızda. Hani onların bir düşmesini bekliyoruz. Hani eğer resesyon gelmediyse, hani biz son çeyrekte bu resesyona girmediysek ve artık Fed indirimlerine devam edecekse burada bir, e, çözülmenin olmasını bekleriz. S and P ve Nasdaq'a baktığımızda da sürekli yeni rekorlar geliyor. Oraya sürekli bir para girişi var. Hani bir şekilde orayı sürdüren oyuncular var. Başta Nvidia olmak üzere. Bunlar üzerinden devam ediyor. Yani risk sermayeleri. <laughs>
Peki Mustafa, ben çok uzun zamandır Nvidia tutuyorum da hep de şey oluyor Nvidia ile ilgili ya. Nvidia buradan alınır mı? üç yıldır aynı muhabbet. Yani nasıl okuyorsun bu <laughs> Nvidia'daki yükseliş sonsuza kadar sürecek mi abi?
Abi Nvidia'nın şeylerle karşılaştırılması var. Ee, işte bu A M D ile ya da işte bu Qualcomm var. Hani diğer yapay zeka şirketleriyle karşılaştırılmasına bakıldığında rasyoları aslında hala alınabileceğini gösteriyor. Ama hani biliyorsun bu bir noktada bu, e, ölçeklenmenin de getirdiği bir çok büyüdü. Hani ve beni korkutan bir şey, içerisine çok küçük yatırımcı girdi.
Evet.
Küçük yatırımcı eşittir <laughs> likidite. Hani market maker burada en ufak bir kötü haberde bunları almak isteyebilir. Ve Nvidia'nın geçmiş hareketlerine baktığımızda da çok sert düşüşleri olabiliyor. Eğer alınacaksa bence yani en azından buradan bir düşüş beklenebilir. Ama ufak ufak toplanabilir. Hani öyle bir şey de şu anda Nvidia. <laughs>
Süper abi. Biraz da dilersen, e, kriptodaki ısı haritası, on-chain analizler, biraz da kriptodan bahsedelim seninle. Kriptoyu nasıl görüyorsun?
Abi kriptoyu seçimden önce biz yorumlamıştık zaten. Yani buralara gelebileceğini öngörüyorduk ama beklentileri aldık. Beklentiler, e, beklediğimizin çok üstünde geldi.
Evet.
Hani olabilecek bütün güzel gelişmeler oldu ve Bitcoin'in artık, e, geçmiş cycle'larına baktığımıza nazaran daha böyle kurumsal kimliğe yaklaştığını, hani o iki bin on birde kurumsallar geliyor bunun ikinci chapter'ını yaşıyoruz gibi bir durum var. Yani bu geldiğimiz noktada da şu anda işte spot E T F'lerin ardından onların opsiyonları çıktı. Trump stratejik rezervlere alınabilmesi konusunu gündeme getirdi. Microsoft board'unda işte biz Bitcoin almalı mıyız bunu konuşuyor. Ya bunlar <laughs> öyle sıradan şirketler değil de tabii yani çok, e, Üst seviye haberler.
Haberler değil.
İşte BlackRock, Fidelity, iShares müşterilerine deli gibi aldırıyor. Orada bir spot E T F'te yüz milyar doların üstüne çıktığını gözlemliyoruz. MicroStrategy diye bir firma var. Bunun başındaki adam sürekli olarak hazır şirket alım yapıyor ve bunu mükemmel ama bir yandan da riskli bir oyun planıyla yapıyor. Dönüştürülebilir convertible bonds olarak kendi şirketinin şeylerini satıyor. O parayla oluşturduğu likiditeyle gidip tekrardan Bitcoin alıyor. Hani günün sonunda gidiyoruz, gideceğiz de ama ara düşüşler olmalı da zaten muhakkak olacak. Burada da aslında biraz temelden tekniğe kaymak gerekiyor. Orada da işte market yapısı ve likidasyonlara bakmak gerekiyor. Orada da işte dediğin gibi on-chain'e başvurabiliriz. İşte Fibonacci düzeltmeleri, buna bakabiliriz ve aynı zamanda da likiditeler nerede? Lik-, bunları da yine şeylerden, ısı haritalarından bakabiliriz.
Total Market Cap nedir abi? Neden bakıyoruz buna?
Abi, abi total market cap, e, bizim piyasadaki bütün spot paranın toplamı. Buna niye bakıyoruz? Yani gideceği noktayı hani bu ileri seviyelerdeki extension'ları görmek için kullanabileceğimiz hani günün sonunda nominal bir değer bu. Buradan baktığımızda hani şu anki işte dominasyona göre Bitcoin'in fiyatını mesela işte beş trilyona gittiğinde ne olabilir ya da işte burada sekiz buçuk trilyona gittiğinde ne olabilir falan, bunların öngörüsünü yapabilmek için önemli bir şey, nominal araç. Bu yüzden önemli. Hani
Senin burada beşe kadar gidebileceğine yönelik bir öngörün vardı diye biliyorum.
yani aslında sizin <laughs> yayınlarınızda şey vardı, Hakan vardı. Hatırlarsan <laughs> ilk yayınların birinde o bahsetmişti. Hani biraz da aslında ona belki de referans diyorsun sistemi. Ama orada gerçekten bir şey var. Fibonacci extension noktası var.
Bir dilersen dominansla devam edelim.
Tamam.
B T C dominansı altmışın üzerlerinde seyrediyordu abi. Bayağı son üç yılın falan rekorunu kırmıştı. Tekrar elli sekiz seviyelerine falan indi. Nasıl yorumluyorsun bunu? Artık altcoin'lere doğru yavaştan para girişi başlıyor gibi yorumlamak yanlış olmaz herhalde.
Abi şöyle, şimdi Bitcoin dominansı bence yükselmeye devam edebilir. Hani burada seviye vermek zor ama altcoin'lere para biraz şöyle akıyor. Yani kurumsal oyuncu şu anda altcoin'lere pek girmiyor. Bizim bu temel tarafta bahsettiğimiz kişiler genelde Bitcoin'e yöneldiği için halen burada bir şey var. Yani oraya bir dump money gidiyor, pumplanıyor, bir şeyler oluyor ama günün sonunda yani altcoin'ler şu anda işlevlerini ne kadar yerine getiriyor? İşte akıllı kontratlar, işte real world asset'ler, DePIN'ler. Hani bunlar şu anda daha ne kadar, ya bunları şirket gibi görmek lazım. Yani şu anda ne kadar kar ediyorlar? Hani bir sürü developer çalıştırıyorlar, şey yapıyorlar. Hani tamam, burada bir spekülatif alış gelecek. Bunların bir şey olacak. Regülasyonların özellikle zayıflamasıyla işte bu Ripple'da falan gördük. İşte bu S E C başkanının istifa edeceğinin ardından hani bunun gibi çok temel hareketlerle inanılmaz hareketler yapıyorlar ama burada teknik bir şey söylemek de çok mümkün değil. Hani ben ondan özellikle Bitcoin, Ethereum haricinde tekniğin pek de çalışamayacağını özellikle söylemiştim. Ya burada da bir noktada bence çok büyük para kazanılabilecek bir altcoin <laughs> rallisi gelecek ama bunun zamanlamasını yapmak gerçekten güç. Bir de burada çok kötü av olabilme ihtimaliniz var yani. Likidite avları.
<laughs> Abi dilersen, e, Bitcoin'le ba- devam edelim.
Bitcoin grafiği üzerinden. Bayağı bir düşüş gerçekleştirdi. doksan iki bin lira kadar indi. Şu an doksan üç bin küsür seviyesinde. Çok güzel mimler de görüyorum sosyal medyada. Geçen hafta doksan iki bindeyken Bitcoin insanların hissiyatıyla şu anki doksan iki bindeki hissiyat bambaşka oldu. Ee, nasıl yorumluyorsun bu Bitcoin'deki hareketi? Teknikte önemsediğin seviyeler neler?
Yani geçen haftaki doksan iki ile şu anki doksan iki <chuckles> çok farklı noktalara geldi.
Sen bambaşka rakam gibi yani.
<chuckles> Yani evet, burada işte bu histerik tepkiler, e, veriyoruz maalesef. Yani yapacak bir şey yok. Ya burada şu anda artık bu temelin getirdiği beklenti, e, alındı ve işte gerçekleşenin satın düzeltmelerini görüyoruz. Ağustos'un sonunda başlıyor bu benim çizdiğim, e, Fibonacci düzeltme noktası. Trump'ın çıkıp işte never sell your Bitcoin dediği işte bu meşhur altmış sekizlerden sonraki harekette işte yüz bine kadar gittik. Hani yüz bini bazı borsalarda gördük, bazılarında görmedik. Şu an burada baktığımızda Fibonacci düzeltme seviyesi olarak ilk önümüze çıkan yer seksen iki seviyesi gözüküyor. sıfır altı yüz on sekiz noktasıyla çok önemli. Zaten orası yine altmış sekize denk geliyor. Ee, burada benim bahsedebileceğim kısa vadedeki bu hacim profilindeki seviyeye şu anda tepki almışız. Bu nokta çok önemli. doksan bir sekiz yüzlere denk geliyor. Ya burada bayağı bir alıcılarla satıcılar bayağı bir bayağı bir saygı göstermiş.
Dilersen bir Ethereum'daki seviyeler üzerinde de konuşalım. Burada üç bin beş yüzün bir üzerine çıktık. Sonra şu an üç bin dört yüz seviyelerinde dans ediyoruz. Peki Ethereum'a yönelik algın da biraz daha pozitif mi? Yoksa buradan bir düşüş bekliyor musun?
Abi Ethereum'a yönelik algı da tabii ki de pozitif. Ya bunun da yine baktığımızda günlük grafikte iki bin yirmi ikilerden gelen sabit aralıklı hacim profilinde seviyeleri çizmişim. Hani burada düşüş gelirse nerelerden toplayabiliriz gibi. Şurada da Fibonacci noktaları var yine aynı dönemde. Ya burada bakıldığında üç binlerde ilk Fibonacci düzeltmesi noktası var. Zaten burada önemli bir uğradığı ve destek bulduğu bir nokta var. Burada muhtemelen almak isteyebileceği ilk düşüşte bir likidasyon da olabilir. Hani o açıdan önemli. Ya Ethereum üç binlere geldikçe toplayıp yukarıda gidebileceği noktaya bakmak için de ya bu çok quant analizine falan giriyor. Bilmiyorum abi, Ethereum gidebilir yani. Ya ben sekiz, sekiz bine de gitti, hani on bine de gitti, gider yani Ethereum.
Şaşırmazsın değil mi?
Şaşırmam gerçekten şaşırmam.
Zaten
Hani mesela Bitcoin tamam hani gidebileceği bir nokta var gibi geliyor da Ethereum mesela bir gitmeye başlarsa zaten çok öyle hareketleri var geçmişte de.
Evet.
Böyle bir ani bir düşüp gidebilir falan da bilir.
E, ben de e, Ethereum'a yönelik beklentim çok daha pozitif.
Ethereum yani.
Onur abiyle yaptığımız programda da Ethereum altı bin dolar olabilir gibi, e, çok, e, konuşmuştu zaten. E, bana da olur olacak gibi geliyor Mustafa. Sen de burada sekiz on bine, e, doğru gitse hiç şaşırmam dedin Ethereum hakkında. Mustafa çok teşekkürler analizlerin, öngörülerin için. Seninle çok keyifli bir sohbet geçirdik. Kullanıcılarımıza en son söylemek istediğin bir, e, konu var mı?
Abi ben teşekkür ederim beni, e, misafir ettiğiniz için. Siz de çok yoğunsunuz. İşte hisseyi şu anda aktif hale getirdiniz. Orada da aslında böyle bir ufak ufak <chuckles> toplamaya başladım. Hani Borsa İstanbul tarafı da şu anda böyle bir cazip duruyor. Hani bu süreçte de beni misafir ettiğiniz için teşekkür ederim.
Çok teşekkürler Mustafa, değerli analizlerin ve öngörülerin için. Eee, görüşmek üzere.
Görüşürüz, bay bay.